Hiç büyüdüğümde freelancer olmak istiyorum veya hayalimdeki meslek serbest çalışanlık diyen bir çocuk gördün mü? Muhtemelen görmedin. Çünkü freelancerlık hem henüz çok yeni icra edilmeye ve yaygınlaşmaya başlayan bir çalışma şekli, hem de bir sonraki jenerasyonun önünde örnek alıp özeneceği, izinden gideceği bir serbest çalışan kitlesi yok. Henüz Türkçe'de tam bir karşılığı olmadığından aramızda freelancer diyor, birbirimizi freelancer biliyoruz. Ama gel biz yine de bu muazzam kavramın, bu ufku olasılıklara pek açık kelimenin İngilizce tanımına bir göz atalım. Tek bir firmada veya şirkette sabit ve tam zamanlı çalışmak yerine farklı firmalar için proje bazlı, parça başı, yarı zamanlı veya sözleşmeli olarak farklı işler yaparak çalışma şekli. Freelancerlar, yani serbest çalışanlar kiminle, ne zaman, hangi işlerde ve nasıl çalışacaklarına kendileri karar verdikleri için çoğunlukla kendi kendilerinin patronları diye bilinirler. Peki ya işin alfabesine inecek olursak? Alternatif. Freelancerlık mesleğinin şu andaki konumu alternatif. Değişim zaman alır. Dolayısıyla bu durum içinde doğal sürecinde ilerliyor diyebiliriz. İşveren tarafından bakınca geleneksel ve dokuz altı çalışan işçilerle çalışmak aslında öyle olmamasına rağmen hala daha kolay ve makul görünüyor. Bunun sebebi alışkanlık da olabilir, değişime direnmek de, yeniliğe kapalı olmak da, kuşkulu yaklaşmak da. Beyin fırtınası. Özellikle yaratıcı fikirlere ve yaratıcı düşünceye aç olan iş alanlarında veya projelerde beyin fırtınası pek gerekli ve mühim görülür. Kalabalık bir grup bir masa etrafında toplanıp serbest bilinç akışlarını tetikleyerek, ilk akla gelen çöp fikirleri eleyerek o benzersiz, muazzam, kariyer atlatıcı, ciro katlayıcı, şok edici derecede orijinal fikre ulaşmaya çalışırlar. Freelancer olduktan sonra beyin fırtınanı her yerde özgürce estirebildiğini göreceksin. Cesaret. Freelancerlar, adı üstünde serbest mızraklı kimseler, aynen savaşta en önden giden kiralık askerler gibi, savaştığı taraf uğruna ölüme her an hazır olan cesur savaşçılar gibi cesaretini verime dönüştürme becerisine sahip olmalıdır. Tek başına koca bir sisteme karşı durmak, alternatif olmak, standartlığa ve sıradanlığa direnmek, isyan etmek ve tecrübeyle beceri zırhlarını kuşanıp yırtıcı iş dünyasında ekmeğini taştan çıkarmaya soyunmak, saf cesaretten başka ne ister ki? Cesur ol, kendine güven. Çeşitlilik. Tam zamanlı bir işte her gün ne yaptığın, ertesi gün ne yapacağın, gelecek hafta neler yapmak üzere olduğun aşağı yukarı bellidir. İşin neyse onu yapar, fazla ses etmemeye gayret edersin. Böyle bir ortamda yeni bir renk, yeni bir doku, yeni bir tat olmaya kalkmak çoğunlukla ters teper. Zaten üstüne vazife olmayan işlere kalkışman da pek hoş karşılanmaz. Halbuki freelancerlıkta hangi işi yapacağına kendin karar verir, bedelini yine kendin ödersin. Farklı veya kendini yeni geliştirdiğin bir işe mi yelteneceksin? Denemekten ve kendine yeni bir beceri katmaktan asla çekinme.
dokuz altı. Bu rakamların bir araya gelişi artık senin için bin dokuz yüz doksan altı senesini çağrıştırmaktan veya dokuz altı biten bir maç skorundan başka bir şey ifade etmeyecek. Çalışma saatlerini dilediğin gibi şekillendirmenin keyfine varacaksın. İster üç yedi kırk beş arası, ister yediden beşe, ister ikiden ikiye, istersen şeşicer ve pencüse. Şaka bir yana, gerçekten de istersen herkes çalışırken sen uyur ve herkes uyurken sen çalışırsın. Keyfine ve kahyasına kalmış. Esaret. Freelancerlığın en can alıcı yönlerinden biri de serbestlik ve özgürlük duygusu. Bunu bir boş verme ve keyfine göre istediğini yapma fırsatı olarak değil, dokuz altı saatleri arasında bir yerde bulunmanın zorundalığı yerine o sırada yapmayı hayal ettiğin şeyleri gerçekleştirmek için bir fırsat olarak görebilirsin. Pek çok freelancer'dan aynı şeyi duyacaksın. Yıllardır ne çekmişiz, gel git gel git, saatler boyu oturdur. Uf, sonunda özgürlüğüme kavuştum. Eşliğinde çekilen uzun bir oh. Farklılık. Freelancerlar olarak pandemi sonrası şartlarında bile hepimiz azınlık sayılırız. Azınlık olmanın avantajlarından biri de farklı olmak. Zamanla pek çok açıdan tam zamanlı çalışanlardan ayrılacağın, hayatın, alışkanlıkların, zaman kullanımın ve dünyaya bakış açın değişeceği için hayatın da etrafına göre farklılaşacak. Diğerlerinden ayrılacaksın. Herkes Mersin'e giderken sen tersine gideceksin. Gelecek. Alanın ne olursa olsun serbest çalışma şekli özgürleştiren, geliştiren ve insanı hayatını istediği yönde yaşamaya bir adım daha yaklaştıran bir disiplin. Büyük ve ağır kurumsal şirketlerin bile artık kalıcı olarak uzaktan çalışma sistemi getirmesinden de anlıyoruz ki bir gün gelecek herkes freelancer olacak. Hafta içi hafta sonu. Freelancerlık yolculuğuna çıkarken arkanda bırakacağın ve zamanla giderek yabancılaşacağın bir başka kavram da hafta içi hafta sonu ayrımı olacak. Belki arkadaşlarını bile artık serbest çalışanlardan seçecek, zamanını onlarla geçireceksin. Çoğu zaman hafta sonu yaklaşırken, özellikle de cuma günleri herkesin içini anlamsız bir sevinç kaplarken, belki sen günlerden hangi gün olduğunu bile bilmeyeceksin. Bunu olumsuz algılamak yerine insanlığın zamanı sınıflandırıp, isimlendirip, kalıplara sokarak ne elde etmeyi amaçladığını sorgulama şansı bulacak, varoluşu, zamanı, geçmişi ve geleceği irdeleyerek farklı bir zaman diliminde yaşamanın hazzına varacaksın. Freelancerlık boyutundan selamlar. Issız adam. Freelancer olduktan bir süre sonra sosyal çevrende ıssız adam, ıssız kadın olarak adının çıkması olası. İş hayatının kişinin günlük hayatına yansımaları kaçınılmaz bir durum olsa da bu yansımaları fazla abartmamak gerekiyor. Aksi halde tek başına iş arayan, tek başına çalışan, tek başına düşünen ve tek başına yaşayan bir insana dönüşerek iyiden iyiye ıssızlaşabilirsin. Her şeyin bir dengesi var. Ama öte yandan da ıssızlık, eski haliyle ufuklara dalmış gizemli kimse profili kimi çevrelerde yakıştırılması çok da kötü bir sıfat olmayabilir. Kıps!
İnternet. Ofis, büro, iş yeri, ajans, şirket, firma ve masan. Hepsi geride kalıp da tamamıyla mobilleştiğin andan itibaren internet artık senin bir numaralı sahnen, kütüphanen, ofisin, çalışma ortamın, toplantı odan, masan, iş görüşmesi alanın, başvuru formun, kısacası her şeyin haline gelecek. Değerini bilip bu özgürlüğü iyi kullanmak senin elinde. Joker. Freelancer kimliğinle ilk bağlantılarını kurduktan sonra işverenin aklında rolü tam belli olmayan bir sahnen olacak. Yeteneklerini, becerilerini ve yapabileceklerini net olarak ifade edebilirsen pek çok projede rol alabilecek bir potansiyel oluşturacaksın. İş yaptıkça bu joker rolünü başrollere çevirmek, işverenin sahnesinde yıldızını parlatmak ve rolünü sağlamlaştırmaksa sana kalacak. Kariyer. Zamanında dillerden düşmeyen, belki adım adım tırmanmayı düşlediğin o basamaklar şimdi bambaşka anlamlar kazanmış olabilir. Kariyer edinme endişesiyle bir iş yerinde sebat ederek adım adım yükselme, kim ayağını kaydırmak için fırsat kolluyor, kim öte yanda çukurunu kazıyor, kim önünde barikat kurmaya çalışıyor, tüm bu tasalardan kurtuldun artık. Kariyer dediğin şey artık tamamen senin kontrolünde. E belki senin basamakların Jack ve fasulye ağacındaki gibi bulutların ötesine uzanan devasa bir sarmaşıktır, kim bilir? Lakap. Artık internet oyun alanı olmaktan çıkıp internet maddesinde bahsettiğimiz gibi iş yeri ve diğer her şey haline geldiğine göre lakapları iyi seçmek ve geçmişten gelen bir matchmaker sitesinden kalan Romantic Lover bin dokuz yüz seksen iki veya bir forumdan kalan Çakal Carlos gibi lakapları ortadan kaldırma zamanı geldi. Gelecekte bu konunun ciddiyete bindiğini tesadüfi ve engellenemez şekillerde fark etmek istemiyorsan bir an önce gayri ciddi mahlaslarından veya nicklerinden kurtulmak en garantilisi. Maaş. Hafta sonu hafta içi ayrımını geride bıraktıktan sonra sırada hayatımızdan çıkacak başka bir kavram var. Ay başı, ay sonu, ödeme vakti, periyodik ödeme gibi olguların ayrımını flulaştıracak maddiyatımız, yani yolunu gözlediğimiz biricik maaşımız. Çalışma biçimine, çalışma saatlerine ve iş yaptığımız şirketlerin veya insanların ödeme planlarına göre şekilden şekle giren maddi durumumuz, düzenli para almaya veda etmemizle birlikte inişli çıkışlı bir yolculuğa başlıyor. Kimi zaman çok zengin olacağız, kimi zamansa işler duracak, meteliğe kurşun atacağız. Ama sonuna kadar hepsine değecek. Ne, neden, nerede, ne zaman, nasıl? İşte karşında freelancerlık paketi. Eskiden vapurlarda karşımıza çıkan seyyar satıcıları hatırlarsın. Hani bir tükenmez kalemin ardından durun daha bitmedi diyerek cebinden yirmi beş tane daha ürün çıkarıp o zavallı tükenmez kalemin maliyetine size bir çuval lüzumsuz ürün kakalayarak kendinizi çok karlı bir alışveriş yapmış gibi hissetmenizi hedefleyen alaylı pazarlama stratejistlerinden bahsediyoruz. İşte bu beş N paketi de freelancerlığın yanında gelen ve bütün kontrolü elimize aldığımız çalışmakla ve işle ilgili tüm N'lerde ilk ve son kararı bizim vereceğimiz bir özgürlük paketi aslında. Orijinallik.
Tam zamanlı çalışırken orijinal ve kendine has bir iş üretmemizin önüne çıkmış sayısız engeli bir düşün. Kim bilir iş hayatın boyunca kaç defa heveslenip kafamızı verip tüm hayal gücümüzü kullanarak güzel ve tatmin edici orijinallikte bir iş ortaya koymaya, fikir üretmeye niyetlendik ve kim bilir bu girişim kaç defa saçma sapan, gereksiz bir takım değişkenler veya kişiler yüzünden gerçekleşemedi. Freelancerlığa adım attıysan artık önünde bu engeller kalmadı demektir. Artık olay doğru işverene, doğru zamanlamaya ve doğru işe bakıyor. Artık her şey mümkün. Öğlen arası. Sen ne zaman öğlen oldu dersen o zaman öğlen olur. Sen bitti demeden çalışma günün bitmez. Güneş istediği kadar tam tepede olsun. Sen öğlen arası geldi demeden öğlen arası gelmez. İster ara verir, ister araya girer, ister uyur, ister kalkar, istersen kalktığın saati öğlen ilan edersin. Gönlün ne zaman arzu ederse günü o zaman ortadan ikiye bölersin. Hepsi sana kalmış. Artık senin gün bölümlerini güneşin hareketleriyle iş yerinin saat kodları bağlamıyor. Pazartesi sendromu. Freelancerlığı icra etmeye başladıktan sonra, farklı bir zaman dilimine ve çalışma düzenine geçtikten sonra, hafta sonunun ardından yeniden işe gitmenin zorluklarıyla her yüzleştiğinde çöken ve pazartesi sendromu yaşayan bünyelerden ayrışacaksın. Pazartesi sendromu denen modern rahatsızlık da geçmişte kalmış, hatta zamanında ölümcül olup artık aşısı bulunmuş bir virüs gibi tarihe karışmış olacak. Yani kısaca neymiş? Pazartesi sendromunun aşısı freelancerlıkmış. Risk. Tam zamanlı işini bırakarak freelancer olmaya karar vermek, pragmatik bir açıdan bakınca pek çok riski de beraberinde getiriyor. Risk derken düzenli gelirden vazgeçerek parasız kalma riski, tek başına çalışmayı seçerek sosyalliğin azalma riski, zaman kavramına gelen değişikliklerle insanoğlunun ve toplumun zaman normlarından kopma riski. Başka bir açıdan bakarsan bu riskler faydalı da olabilir. Örneğin maddi endişeler motivasyona dönüşebilir veya kendi istediklerini yapmak için bolca zaman ayırabilmek kişisel gelişimi hızlandırabilir. Dualite önemli. Şans. Bir Balkan atasözü der ki, şans rastgele gerçekleşen bir şeyden öte çabayla elde edilen bir varlıktır. Yani kendi şansını kendin yaratırsın. Sen bir adım atarsın, şans sana doğru bir adım atar. Şans işi kümülatif bir iştir. Batıl inançlara, dileklere veya dualara dayanmaz. Aksine ne kadar peşinde koşarsan o kadar yaklaşırsın. Ne kadar olasılık veya kaynak yaratırsan o kadar şansın olur. Freelancer olmaya karar verip de dizginleri eline alarak şansına bir göz kırptın zaten. Her fırsatta ısrarla iste onu, şansının peşini bırakma. Toplantı.
Bugüne kadar kaç saatini toplantı adı altında herhangi bir sonuç çıkmayan, hiçbir işe yaramayan, zaman öldürmekten başka hiçbir fonksiyon olmayan kaç toplantıya katıldın? İş dünyasının yakasına yapışmış, zaman zaman kaçış veya nefes almak için kullanılan icatlardan biri toplantı. Senin için toplantı, kafanın içindeki yuvarlak masanın etrafında fikirlerinin toplanması olabilir misal. Sonunda freelancerlığa terfi ettikten sonra bu boş buluşmalardan kurtulmuş olacaksın. Usul. İlginç bir şekilde avantajlı olduğumuz konulardan biri de serbest çalışma sisteminin usullerini sıfırdan yaratma sürecinde oluşumuz. Yani freelancerlığın yeniliği, tazeliği ve henüz ülkemizde pek yaygınlaşmamış oluşu bizleri bu işin ilk temsilcileri, yani ataları olarak konumluyor. Gün gelip de bir işin atası olacağımız söylenseydi muhtemelen gülüp geçerdik ama oldu işte. Bundan sonra yapacaklarımız, fikirlerimiz ve freelancerlığa katkılarımız gelecek nesiller için birer yol gösterici veya birer usul olma potansiyeli taşıyor. Üstünlük. Zaman yönetimi, kendine ayrılan zamanın olabildiğince artması, çalışma saatlerini özgürce belirleyebilme, istediği işte çalışabilme, dolayısıyla daha becerikli ve daha başarılı olabileceği işleri seçebilme, patronunu, konusunu ve tecrübeli olduğu alanı seçebilme özgürlüğü. Serbest çalışarak kazandığı bütün bu esneklikler aynı zamanda freelancer'a çeşitli üstünlükler sağlıyor. Tam zamanlı rakibi anlamsız bir toplantıda zaman öldürürken, işini bitirip akşam olmasını beklerken, boş kaldığı zamanlarda internette sörf yaparak masasında dirsek çürütürken, yollarda, trafikte vakit kaybederken, öğlen arası lak lak yaparken freelancer kendini geliştiriyor veya keyfine bakıyor olabilir. Vasatlık. Freelancer olmanın hiçbir şartı veya ön koşulu yok. Yani tam olarak bu sözlerle ifade etmek istemiyoruz ama ipini koparan geliyor. Freelancer olduğunu ilan edip ben bu işi yapıyorum demek iş almak için yeterli. Kendini vasatın üstünde buluyorsan iş alma şansın artıyor ve bunu uzun vadede sürdürerek işlerinde tutarlı olursan farkı giderek açar ve hak ettiğin yere varabilirsin. Sadece bir de paraya ihtiyacın var. Freelancerlık platformlarındaki sınıflandırma da iyinin ve beceriklinin yanında. Maddi rekabetten dolayı iyi işler bazen karşılığını bulamayabiliyor. Fakat cesaretin kırılmasın, bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Yalnızlık. İşte belki de freelancerlığın en baskın kavramlarından birine, en has ve en kuvvetli özelliğine geldik. Nereye çekersen o tarafa gidebilen iki ucu keskin kılıç. Yalnızlık. Sosyal anlamda, zihin anlamında, maddi anlamda yalnızlık. Bunu olumlu veya olumsuz algılayarak ona göre davranmak tamamen bizim elimizde. Bakalım zaman bize neler gösterecek. Bakınız bir alttaki madde.
Zaman. Freelancerlığın zamanla kurduğu bir başka sıkı ilişki de çok elzem olan zaman yönetimi konusu. Eğer zamanı doğru yönetebilen bir yapın varsa yaşadın. Çünkü aslında tam zamanlı çalışırken oyalanarak bir günde bitirebildiğin işi bir bakacaksın ki odaklanıp çalışarak birkaç saatte halledebiliyor ve kendine zaman ayırma fırsatlarını çoğaltabiliyorsun. Yalnızlık ve zaman, freelancerlığı tamamlayan iki önemli kavram. Ve bunları bir hamur gibi şekillendirmek, istediğin forma sokmak ve keyfince kullanmak tamamen senin elinde. Yaşasın esneklik, yaşasın özgürlük, yaşasın freelancerlık.